Pascal.
Kadir Bey.
Ya dinleyici sorusu var ya.
Abi hemen ilgilenirim.
Andaç sormuş baba.
Andaç erkek mi?
Andaç normal şartlar altında yani erkek adı ama kadın adı da oluyor galiba ya.
Ne sormuş?
Şimdi diyor ki abi diyor sevgilimin benim hakkımda ne düşündüğünü gerçekten bilmiyorum. Bu gerçek düşünceyi nasıl öğrenebiliyoruz diyor.
Ayda.
Vay be.
Atilla mayda.
Yalnız Pascal bu doğru bir şey değil ha.
Ne doğru bir şey değil?
Yani bir başkasının bizim hakkımızda hakikaten ne düşündüğünü bilmek iyi bir şey mi sence ya?
Niye abi?
Ben istemem abi şahsen. Yani misal ben şu an senin beynine girebilsem, o beynin kıvrımlarına takılıp kalmış benim hakkımdaki gerçek düşüncelerini öğrensem, belki de biz yüz yüze bakamayız abi, ya da sen böyle yapsan. Ha?
Öyle deme abi ya. Ben senin hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Her yerde iyi şeyler söylüyorum.
Ya sağ ol Pascal, Allah razı olsun. Fakat birisi hakkında gerçek hislerimizi ne bileyim yani söylediklerimiz değil de söyleyemediklerimiz aslında bence oluşturuyor, biliyor musun? Yani zaten ilişkilerin sorunu da aslında söylenenler değil de söylenmeyenler ve içeride tutulanlar. Yani bence ilişkinin gidişatını da bu belirliyor. Çünkü onlar bir gün dışarı çıkmak istiyorlar. Çıktıklarında da ortalığı yıkıyorlar abi. Çünkü onlar hakikat, gerçek onlar.
Bana felsefe yapma Kadir. Net ol.
Yavrum o zaman biraz daha yüzeysel takılayım senin için. Şimdi birinin senin hakkında ne düşündüğünü tam bilmek imkansız. Ama ipuçları olabilir yani bence.
Ne gibi mesela?
Ya mesela en basitinden senin telefonuna hangi isimle kaydetmiş? Bak bu onun senin hakkında düşündüğüne dair bir fikirdir ha.
Abi süper bir şey bu.
Tabii abi. Mesela senin cep telefonunu bir verir misin Pascal?
Niye abi?
Abi ne olarak kaydettin? Bir bakalım beni ne olarak kaydettin yani.
Abi şarj bitti ya.
Lan ver, kıtır atma işte Allah. Ne olacak, ver bakayım. Evet. K harfine bakalım. Beni ne olarak kaydetmişsin?
Abi bakma bence.
Ha.
Bakma.
Ha, K harfinde. Ha, bak K harfinde adım yok abi, tahmin ettiğim gibi. Sen beni takma isimle kaydetmişsin hacı.
Abi telefona format attım.
Tabii. Dur ben şimdi seni bir arayayım da. Çıksın bakayım ekranda hangi isim çıkacak. Arıyorum.
Yuh! Ulan beni dürük diye mi kaydettin?
Abi sevilmiyorsun diye ya.
Lan bu muyum? Şurada kaç yıldır arka... Dürük ne ya? Dürük ne ya? Pascal dürük ne? Aşk olsun ya.
Sen beni nasıl kaybettin?
Ya yani tabii ki Pascal diye ne diye kaydedeceğim yani?
Bakacağım, ben de bakacağım. Ver telefonu.
Ya gerek yok be Pascal, ne şey ne.
Ver, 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 ver. Şimdi arıyorum seni. Evet. Ayıp sana ya Kadir ya. Ayıp sana ya.
Ya ben öyle şakacıktan ya. Yani öylesine.
Marsık. Marsık.
Yavrum sevimli bir şey Marsık yani, Marsık diye kodladım, o sevimli olsun. Eski Türk filmlerinde falan vardır yani.
Hiç yakışmadım sana.
Ya buyur, ben ne dedim? Başkalarının senin hakkındaki gerçek düşüncelerini bilmek iyi bir şey değil abi. Yani bir dönem bir ilişkimiz vardı Pascal, ciddi de düşünüyordum.
Ne kadar ciddi?
Yani kendi kendime ya bu kızla evlenip hayatımın geri kalanını geçiririm diye düşünüyordum. Ya da kimseyle. Bir gün mutfakta cebi de sehpanın üstünde beni ne olarak kaydetmiş merak ettim. Çaldırdım şeyi.
Nasıl kaydetmiş?
Tostos.
<laughs> Tostos ne ya?
Ne bileyim oğlum. Beni telefona Tostos diye kaydetmiş ya. Ya beni Tostos diye kaydeden biriyle ömür geçer mi Pascal?
Geçmez abi.
Geçmedi zaten. Bu cep telefonu tehlikeli bir şey abi. Mesela ben sürekli aranmaktan rahatsız olduklarımı sakın açma. Manyak arıyor. Ondan sonra aman diyeyim falan diye kaydediyorum.
<laughs> Aa, süper fikir. Ben de öyle yaptım.
Bak bu arada senin ismini de Marslık'tan de Kobracan olarak yazacağım lan.
Teşekkür ederim abicim ya.